Bunların artık insan içine çıkacak yüzleri varsa kalmayacaktır. Gerçi balık baştan kokar. Misali genel başkanlarına bakıp belediye başkanlarının akıbetini kestirmek mümkündür. Hadi önce sen şu namuslu isen bunun bir gereğini yap bakalım. Adamın işi gücü yalan. Adamın işi gücü iftira. Ayaklar altına alındığının ifadesi değil de nedir? C H P Genel Başkanı'nın belediyecilik anlayışını ortaya koymak bakımından şu örnek bile tek başına yeterlidir. Az önce yine Mehmet kardeşim söyledi ama ettekraru ahsen velev kâne yüz seksen. C H P Genel Başkanı geçtiğimiz haftalarda malum Şanlıurfa'ya gitmiş. Meydanı boş bulunca da kendince esip gürlemiş. Sonra sözü tarıma getirip belediyeyi bize verin, çiftçiye elektriği bedava yapalım demiş. Hadi Şanlıurfalı bu palavrayı yutmadığı için belediyeyi bunlara vermedi. Peki çiftçilerimizin yoğun elektrik kullandığı Hatay gibi, Adana gibi, Antalya gibi pek çok şehir sizin belediyelerinizin yönetiminde. Bakınız daha İstanbul'u, Ankara'yı, İzmir'i, Eskişehir'i saymıyorum bile. Yapın oralarda elektriği bedava. Elinizi tutan mı var? Tabii burada önce çözülmesi gereken birkaç sorun var. İlk sorun, elektriğin belediyelerle ilgisinin olmaması. Ya ne alakası var? Ya bu terbiyesizliktir, terbiyesizlik. Elektriği belediyeler mi veriyor? Ne alakası var? Elektriğin üretimi, iletimi, dağıtımı Enerji Bakanlığımızın gözetiminde ilgili kamu kuruluşları ve özel sektör tarafından yapılıyor. İkinci sorun, belediyelerin böyle bir görevinin bulunmaması. Velev ki böyle olsa bile daha kendi şehirlerinin yolunu yapmaktan, çöpünü toplamaktan, suyunu akıtmaktan, kanalizasyon ve su giderlerinin altyapısını inşa etmekten aciz C H P'li belediyelerde bu işe sıra bile gelmez. Üçüncü sorun, C H P Genel Başkanı'nın nice namus sözü verdiği her konu gibi bunu da arkasını dönünce inkar edecek olmasıdır. Hatırlarsanız bu zat iki bin on dokuz seçimleri öncesinde C H P'nin kazandığı belediyelerden tek bir kişinin bile işinden çıkartılmayacağı, tek bir kişinin bile ekmeğinden edilmeyeceği konusunda namus sözü vermişti. Seçimden sonra ise sadece İstanbul'da on beş bin kişiyi ekmeğinden ettiler. Hadi nerede namus?
Namuslusun ya. Hadi önce sen şu namuslu isen bunun bir gereğini yap bakalım. Ne oldu? Bunun yerine de çoğu kim olduğu, ne olduğu belli olmayan bir kısmı terör örgütleriyle iltisaklı çıkan kırk beş bin kişiyi belediyeye doldurdular. Bu tablo C H P Genel Başkanı'nın namusunun kendi belediyesi tarafından ayaklar altına alındığının ifadesi değil de nedir? Velhasıl belediyecilik genel başkanından belediye başkanına kadar her kademesiyle bir partinin vizyonunu, yönetim becerisini, ahlakını, millete bakışını en iyi gösteren alandır. AK Parti yönetimi ve belediyeleriyle C H P yönetimi ve belediyelerini karşılaştıran herkes bu farkı görecek, ülkenin geleceğini kime teslim edebileceğini, bunun muhakemesini, muhasebesini en iyi şekilde yapacaktır. Gerçi balık baştan kokar. Misali genel başkanlarına bakıp belediye başkanlarının akıbetini kestirmek mümkündür. Adamın işi gücü yalan. Adamın işi gücü iftira. O iftira attıkça, o yalan söyledikçe yargıda sağ olsunlar onlar da kararlarını olumlu şekilde veriyorlar. Her birinin başına birer ajans dikmişler. Az önce Mehmet kardeşim söyledi. Ve o ajanslara yaptıkları ödemelerin haddi hesabı yok. Yapılmamış işlerin, verilmemiş hizmetlerin propagandasından başka bir şeyle uğraşmıyorlar. Kağıttan yapılmış bir gemiyi suyun yüzeyinde belli bir müddet yüzdürebilirsiniz. Ama bir süre sonra kağıt suyun ağırlığını taşıyamaz hale gelecek ve o gemi batacaktır. Muhalefet belediyelerinin durumu da böyledir. Bir yıl yalanla, cila ile bizim yaptığımız işleri kendilerine mal ederek idare ettiler. İstanbul'da bunu yaptılar. Ankara'da bunu yaptılar. Aklınıza neresi gelirse. İkinci yıl artık makyajlar dökülmeye, hakikatler ortaya çıkmaya başladı. Emin olun önümüzdeki yıldan itibaren bunların artık insan içine çıkacak yüzleri varsa kalmayacaktır.
Teşkilatlarımızla belediyelerimizin birlikte çalıştıkları hiçbir yerde kaybetmek diye bir durum söz konusu olamaz. Nerede böyle bir sıkıntı yaşanıyorsa altını kazıdığımızda teşkilatlarımız, milletvekillerimiz, belediyelerimiz arasında böyle bir tablo karşımıza çıkıyor. AK Parti'de siyaset yapan, görev üstlenen herkes kendi kişisel kariyerinden önce ülkesine ve milletine karşı sorumluluklarını düşünmek, ona göre davranmak mecburiyetindedir. Birbirimizin başına, sırtına, ayağına basarak değil, birbirimizle el ele, kol kola, gönül gönüle vererek çalıştığımızda hayırlı bir iş yapmış olur, büyük başarılara imza atabiliriz. Aksi takdirde ne olacağını görmek için tarihe bakmak yeterlidir. Bu konuda en büyük görev şehirlerimizdeki uç beylerimiz olarak gördüğümüz siz belediye başkanlarımıza düşüyor. Şayet bir şehirde belediye başkanımız kucaklayıcı olursa teşkilatımızın diğer birimleri de ona uyacaktır. Yani belediye başkanına gurur, kibir asla yakışmaz. Biz tevazu ehli olmaya mecburuz. Aksi takdirde sorun katlanarak büyür. Neyiz ya? Kuluz kul. Eninde sonunda gideceğimiz yer neresi? Toprak.